Evet arkadaşlarım, şimdi de 3. teste devam edelim. Yılbaşı için bir sınıfta her öğrenci birbirine kartpostal atacaktır. Toplam 240 adet kartpostal atıldığına göre sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi arkadaşlar sınıfta 4 kişi olmuş olsun. Mesela burada 1 numaralı kişi var. 2, 3, 4. Bu 1 numaralı kişi 3 kişiye kartpostal dağıtacak değil mi? 2 numaralı kişiye bakın arkadaşlar. 1, 3, 4. Buradaki 3 kişiye kartpostal dağıtacak. Bakın her bir kişi 3 kişiye kartpostal dağıtıyor. Elimizde 4 kişi var. O zaman bir kişi 3 kişiye kartpostal dağıtıyorsa 4 kişi 4 çarpı 3'ten 12 kişiye kartpostal dağıtmış olur. Yani toplamda 12 kartpostal dağıtılmış olur. Arkadaşlar kişi sayısına 4 dedik. 1 eksiğiyle çarptık. Burada ise kişi sayısına ne dersek arkadaşlar 1 eksiğiyle çarptığımızda toplam dağıtılan kartpostal sayısını bulmuş oluruz. Şöyle düşünün. Buradan bir kişiyi aldığınızda geriye n-1 kişi kalır. Bir kişi n-1 kişiye kartpostal dağıtıyor. Peki n kişi kaç kartpostal dağıtır? N çarpı n-1'den 240 olur. Burası arkadaşlar 15 çarpı 16 demektir ve n'imizi 16 bulmuş oluruz. A, B, C, D şehirleri arasındaki yollar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. A şehrinden D şehrine kaç farklı yolla gidilebilir? Arkadaşlar bakın A'dan D'ye direkt gidebileceği yollar vardır. Burada olay bitti. Topluyorum. A'dan D'ye bir de A, B, C, D istikametini izleyip gidebileceği yollar vardır. Şimdi arkadaşlar A ile D arasında direkt gidebileceği 1, 2, 3, 4 yol vardır. D'ye vardığı için bu olay bitti. B ve C'ye uğrayarak D'ye kaç farklı şekilde gider? Burada 2 farklı yol var. Burada 3 farklı yol var. Burada 3 farklı yol var. Dolayısıyla arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı 3 farklı şekilde gider. 18 artı 4'ten 22 durum söz konusudur. 2, 3, 4, 5 rakamları verilmiş. Sayısının rakamları yer değiştirilerek oluşturulacak tüm doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan 13. sayı kaçtır? Arkadaşlar yine kutuya yerleştireceğiz. Yani sayıları 4 basamaklı düşünün.
Şimdi küçükten büyüğe dediği için burada binler basamağını 2 ile başlatıyorum. En küçükten büyüğe doğru gideceğim arkadaşlar. 2 ile başlayan kaç tane 4 basamaklı sayı var arkadaşlar? Tabii rakamları farklı olacak. Çünkü sadece yer değiştiriyor bunlar. 2 ile başlayan rakamları farklı kaç tane sayı var? Başa 2 geleceği için bir durum vardır arkadaşlar. Bakın 2'yi sildim. Geriye 3, 4, 5 rakamları kaldı. Bu 3 rakamın 3'ü de buraya gelebilir. Örneğin burada 5 rakamını kullanmış olalım. Arkadaşlar geriye 3, 4 rakamı kaldı. 2 rakamın ikisi de gelebilir. Mesela burada 3'ü kullandık diyelim. Geriye 4 rakamı kaldı. Bir durum söz konusudur. Sadece 4 gelebilir. Arkadaşlar 2 ile başlayan buradaki rakamları kullanarak rakamları farklı. Kaç tane sayı yazılıyormuş? 3 çarpı 2'den 6 tane. 2 ile başlayan 6 tane sayı varsa 3 ile başlayan da 6 tane sayı vardır. Her birinden 6 tane sayı olacak arkadaşlar. O zaman 6 artı 6'dan toplamda 12 tane sayı yazılmış oldu. Bize 13. sayıyı soruyor. 2 ile başlayanı bitirdik. 3 ile başlayanı bitirdik. Şimdi arkadaşlar 4 ile başlayan olmalı. Küçükten büyüğe doğru olduğu için 4 ile başlayan en küçük sayıyı bulmalıyız. O zaman 2, 3, 5 şeklinde sayılarımı küçükten büyüğe doğru yazdım. Bu sayı 13. sayı 4235 sayısı olur arkadaşlar. Aşağıda Sibel'in şifreli valizi gösterilmiştir. Valizin şifresini unutan Sibel, yukarıda görülen rakamlarla yazılabilecek 5 basamaklı tüm sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığında şifrenin baştan 98. sayı olduğunu hatırlıyor. Buna göre Sibel'in valizinin şifresi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, yukarıdaki rakamlarla yazılabilecek 5 basamaklı tüm sayılar diyor. Buradaki rakamları kullanacağız. Şimdi ben burada bir şey dikkatimi çekti. Rakamları farklı dememiş. Burada aynı rakamları kullanarak 5 basamaklı şifre elde edebilirdi mesela. 2, 2, 2, 2 şeklinde. Önce biz arkadaşlar rakamları farklı olacak şekilde çözelim. Eğer cevap oysa soruyu düzeltelim. Evet, küçükten büyüğe doğru yazacağız. Dolayısıyla 2 ile başlayan 5 basamaklı şifremi oluşturacağım. Rakamları farklı. 2 ile başlayan dediğim için bir durum söz konusu. Geriye arkadaşlar 3, 6, 8, 9 rakamları kaldı. Bu 4 rakamın 4'ü de buraya gelebilir. Örneğin burada 3'ü kullandık. Geriye 6, 8, 9 rakamı kaldı. Bu 3 rakamın 3'ü de buraya gelebilir. Örneğin 9'u kullandık. Buraya 6, 8 rakamı kaldı. İki durum söz konusudur. 6'yı kullandık diyelim. Buraya sadece 8 gelebildiğinden bir durum söz konusudur. Bakın 2 ile başlayan rakamları farklı kaç tane şifre oluşturabiliyorum? 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 tane şifre oluşturabiliyorum.
2 ile başlayan 24 tane varsa 3 ile başlayan da 24 tanedir. 6 ile başlayan da 24 tanedir. 8 ile başlayan da 24 tanedir. Bakın 98'e ulaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burayı toplarsam 16, 96 olmuş oldu. 8 ile başlayan da sonuncu sayısı 96. sayısı oluyor. O zaman 9 ile başlayan arkadaşlar 2 tane küçükten büyüğe doğru sıralanmış sayı bulmalıyım. Önce 9 ile başlayan en küçük sayımı yazıyorum. 2, 3, 6, 8. Bu bizim 97. sayımız. Devam ediyorum arkadaşlar. 9, 2, 3, 8, 6. Bu da 98. sayımız olur. Yani cevabımız Edirne'dir. 4'e bakıyorum Edirne ve soruyu şöyle düzeltiyorum arkadaşlar. Rakamları farklı. Rakamları farklı olmalı. Evet, buradaki rakamları kullanıyorum ve 5 haneli bir şifre oluşturuyorum. Bunlar 5 rakam aynı olabileceği gibi farklı da olabilir. O yüzden soruda bunu rakamları farklı diye belirtiyorum arkadaşlar. Aşağıda 9 tane birim kareden oluşan ABCD karesi verilmiştir. ABCD karesinde her bir sütunda ve satırda yalnız bir kare boyanacaktır. Boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar hem satırda hem sütunda sadece bir tane boyanacak. Buradaki satırdan başlayalım. Buradaki satırda 3 tane yer var. 3 farklı şekilde boyanır. Mesela burayı boyadık arkadaşlarım. Geldik ikinci satıra. Şurayı zaten boyayamam. Çünkü sütunda bir tane boyanması gerekiyordu. Burayı boyadığım için arkadaşlar artık şuraları boyayamam. Geldik ikinci satıra. İkinci satırda boyayabileceğim iki yer var. Dolayısıyla bir tanesini seçelim. Burası olsun arkadaşlar. Artık ikinci sütunda şuralar boyanamaz. Geldik üçüncü satıra. Üçüncü satırda boyayabileceğim sadece bir yer vardır. Sonuçta 6 durum söz konusu olur arkadaşlar. 6'ya bakalım. Yukarıda verilen rakamlar kullanılarak yazılabilecek 3 basamaklı sayıların kaç tanesi 360'tan küçüktür? Mesela bu soruyu iki yolla çözelim arkadaşlar. 360'tan küçük diyor. Rakamları farklı dememiş. Arkadaşlar 3 ile başlayan sayılarımıza bir bakın. Sayı 3. Bütün rakamlar 6'dan küçük olduğu için 3 ile başlayan sayıların hepsi 360'tan küçük olacak. O zaman bunu şöyle hesaplayabiliriz.
Buraya 3 basamaklı olduğu için 0 gelemez. 1, 2, 3 rakamlarından biri gelebilir. 3 rakam gelebildiğinden 3 durum söz konusudur. Tamam. 3 ile başlayan bütün sayılar 360'tan küçük olduğu için bu şekilde bir çözüm yapabilirim. Rakamları farklı demediğinden arkadaşlar onlar basamağına 0, 1, 2, 3, 5 rakamlarından biri gelebilir. 5 tane rakam olduğundan 5 farklı durum söz konusudur. Buraya bakın. Aynı şekilde birler basamağı da buradaki rakamlardan birini alabilir. 5 farklı rakam var. 5 durum söz konusudur. Çarptığımızda 75 olarak buluruz. Bakın arkadaşlar, bu sorunun birinci yolu. İkinci yol ise şu. 3 basamaklı yazılabilecek tüm sayıları buluruz. Bulalım. 3 basamaklı olduğundan 0 ile başlayamaz. 1, 2, 3, 5 rakamlarını alabilir. 4 durum söz konusudur. Rakamları farklı demediğinden arkadaşlar onlar basamağı burada tüm rakamları alabilir. 5 rakam var, 5 durum söz konusudur. Yine rakamları farklı demediğinden birler basamağı buradaki tüm sayıları alabilir. 5 durum söz konusudur. 25 çarpı 4'ten 100 durum çıkar. Bu ne demektir arkadaşlar? Tüm 3 basamaklı sayıların sayısıdır. Bu tüm 3 basamaklı sayılardan 360'tan büyük sayıları çıkardığımda 360'tan küçük sayıları bulmuş olurum. Arkadaşlar az önce ne demiştik? 3 ile başlayan bütün sayılar 360'tan küçüktür demiştik değil mi? Çünkü bütün rakamlar burada 6'dan küçük. Buraya gelirse 350 olur, 330 olur, 320 olur, 310 olur gibi sayılar var. O yüzden 3 ile başlayan sayılar zaten 360'tan küçük. O zaman 360'tan büyük olan sayıları yazmaya çalışalım arkadaşlar. Buraya gelebilecek 5 rakamı vardır. Bir durum söz konusudur. Onlar basamağına gelebilecek 0, 1, 2, 3, 5 rakamı vardır. 5 durum söz konusudur. Birler basamağına da rakamları farklı demediğinden bu rakamlar gelebilir. 5 durum söz konusudur. 25 tane 360'tan büyük sayı vardır. Tüm sayılardan 360'tan büyük sayıları çıkardığımızda sonucu 75 olarak buluruz. Bilerek farklı yollardan anlattım arkadaşlar çünkü öğrenmemiz gerekiyor. 7'ye bakalım. Yukarıda verilen rakamlar ile yazılabilecek 3 basamaklı tek sayılardan kaç tanesi 300 ile 500 arasındadır? Arkadaşlar rakamları farklı dememiş. Aynı rakamları kullanabiliriz. Şimdi 3 ile başlasın arkadaşlar.
3 ile başlasın. Bir kere içerisinde 0 olmadığından sıkıntı yok. 3 ile başlayacaksa burası buraya gelme durumu 1'dir. Sadece 3 rakamı geldiği için. Ve bu sayı tek olacaksa arkadaşlar bu sayılar içerisindeki tek rakamları birler basamağına gelebilir. 3 tane olduğu için 3 durum söz konusudur. Rakamları farklı demediğinden onlar basamağına hepsi gelebilir. 5 durum söz konusudur. 3 ile başlayan tek sayılar 5 çarpı 3'ten 15 tanedir. Şimdi 4'e bakalım arkadaşlar. 4 ile başlayan tek sayılarımız. Sadece 4 geleceğinden bir durum söz konusudur. Rakamları farklı demediğinden buraya bütün rakamlar gelebilir. 5 durum söz konusudur. Tek dediği için arkadaşlar buradaki 3 rakamın 3'ü gelebilir. 3 durum söz konusudur. 15 durum vardır. 300 ile 500 arasında 15 artı 15'ten 30 durum vardır arkadaşlar. Bakın bu birinci çözüm yoludur. İkinci çözüm yolu ise 300 ile 500 arasında diyor ya. Arkadaşlar yüzler basamağına 3 ve 4 rakamları gelebilir. 2 durum söz konusudur. Tek dediği için birler basamağına 1, 3, 5 rakamı gelebilir. 3 durum söz konusudur. Rakamları farklı demediğinden arkadaşlar onlar basamağına 1, 2, 3, 4, 5 sayılarından biri gelebilir. 5 rakam var. 5 durum söz konusudur. Bu şekilde de cevabı 30 buluruz arkadaşlar. Gelelim 8'e. Aşağıdaki eş karelerden her satır ve sütundan yalnız bir kare boyanacaktır. Örnek verilmiş. Kaç farklı desen oluşturulabilir? Arkadaşlar gelelim bu satıra. Bu satırda 4 yer var. Dolayısıyla 4 farklı seçim yapabilirim. Örneğin burayı boyadım. O zaman şuraları boyayamam artık. Çünkü sütunda bir tane boyalı olması lazım. Gelelim buradaki satıra. Boyayabileceğimiz 3 yer vardır arkadaşlar. Mesela burayı boyamış olsun. O zaman buradaki sütunda şuraları boyayamayacaktır. Gelelim buraya. Boyayabileceği 2 yer vardır. Çarpı 2 diyorum. Mesela burayı boyamış olsun arkadaşlar. Bu sütunda burayı ve burayı boyayamayacak. Gelelim buradaki satıra. Boyayabileceği sadece bir yer vardır. Cevap buradan 24 gelir. Ders sözcüğünün harfleri kullanılarak 5 harfli anlamlı ya da anlamsız kaç farklı sözcük kullanılabilir? Şimdi 5 harfli diyor arkadaşlar. 5 tane çizgimi çizdim. Burada 4 tane farklı harf var. Bu 4 farklı harfin 4'ü de buraya gelebilir. Çarpı. Bu 4 farklı harfin 4'ü de buraya gelebilir. Her birine 4'ü de gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifade 4 üzeri 5 olur. Aynı sayılardaki gibi düşünün arkadaşlar. Buraya D, E, R, S harflerinden biri gelebilir. 4 durum söz konusu. Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da aynı şekilde düşündüğümüzde sonucu 4 üzeri 5 buluruz.
Aşağıda bir tiyatro salonunun koltukları verilmiştir. Bu pembe olanlar dolu, beyaz olanlar boşmuş arkadaşlar. Bu tiyatro salonuna gelen 5 kişilik bir arkadaş grubu aynı sırada tiyatro izleyecektir. Bakın aynı sırada diyor. Buna göre bu arkadaş grubu kaç farklı şekilde oturabilir? Arkadaşlar bakın. 5 kişi aynı sırada oturacaksa mesela şu sıraya bakar mısınız? 4 tane boş yer var. Buraya oturamazlar. Buraya bakın 2 tane boş yer var. Buraya oturamazlar. Hepsi aynı sırada olmalı. Buraya bakın arkadaşlar 3 tane boş yer var. 5 kişiyi buraya oturtamayız. Burası da olamaz. Buraya baktığımızda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boş yerimiz var. Şimdi dikkatlice bakın arkadaşlar. Elimizde 5 kişi var. Bir kişiden başlayalım. Bir kişinin yerleşebileceği 1, 2, 3, 4, 5, 6 yer vardır. Mesela o bir kişiyi buraya yerleştirdik. Geldik ikinci kişiye. İkinci kişinin yerleşebileceği 5 yer vardır. Mesela ikinci kişi de buraya yerleşmiş olsun. Geldik üçüncü kişiye. Üçüncü kişinin gidebileceği 4 yer vardır. Mesela o da buraya yerleşmiş olsun. Geldik dördüncü kişiye. Dördüncü kişinin gidebileceği 3 yer vardır. O da buraya yerleşti ve beşinci kişinin gidebileceği 2 yer vardır. Arkadaşlar çarpımı bize 720'yi verir. Gelelim 11'e. Olduğuna göre n kaçtır diyor. Pay kısmını düzenleyelim arkadaşlar şurayı. Buraya n artı 5 çarpı n artı 4 faktöriyel diyeceğiz. Eksi n artı 4 faktöriyel bölü. Aşağı ise n artı 3'e benzeteceğiz arkadaşlar. N artı 4 çarpı n artı 3 faktöriyel artı n artı 3 faktöriyel olur. Bu ifade 36 bölü n artı 5 eşittir. Şimdi pay kısmında bunlar ortak arkadaşlar. O yüzden n artı 4 faktöriyel parantezini alıyorum. Burada katsayı 1'dir. Kalan ifadeyi işaretlerine dikkat ederek yazdım. Bölü payda kısmında ise n artı 3 faktöriyeller ortaktır. N artı 3 faktöriyeli yazdım. Burada katsayısı 1. Geri kalan ifadeleri aralardaki işaretlere dikkat ederek yazdım. Arkadaşlar n artı 4 faktöriyel yerine de n artı 4 çarpı n artı 3 faktöriyel yazalım. O zaman arkadaşlar n artı 3 faktöriyeller sadeleşir. Pay kısmı n artı 4 çarpı n artı 4 olur. Payda kısmı n artı 5 olur. Bu ifade 36 bölü n artı 5'e eşitmiş. Bakın n artı 5'ler sadeleşir arkadaşlar. Yukarıda n artı 4'ün karesi var. Bu ifade 36'ya eşitmiş. Karekökünü aldığımızda n artı 4 6 olur ve n'imizi 2 buluruz arkadaşlar.
Bir de burada n artı 4 ifadesi eksi 6'ya eşit olur. N'imiz eksi 10 olur. Ama n'e eksi 10 dersek burası eksi 5 faktöriyel olur. Faktöriyelli ifadelerde asla negatiflik olmaz arkadaşlar. En az 0 olabilir. O yüzden n burada eksi 10 olamaz. Cevabımız Bursa'dır. 7 faktöriyel sayısının asal çarpanları ile oluşturulabilecek 3 basamaklı kaç farklı sayı vardır? Arkadaşlar bakın 7 faktöriyel neye eşittir? 7 çarpı 6 çarpı 5, 4, 3, 2 ve 1. Buradaki asal çarpanlar bir kere 2, 3, 5 ve 7'dir arkadaşlar. Asal çarpanlarımız bunlardır. Diyor ki buradaki rakamlarla oluşturulabilecek 3 basamaklı kaç farklı sayı vardır? Rakamları farklı dememiş. O zaman buraya arkadaşlar 2, 3, 5, 7 rakamlarından biri gelebilir. 4 durum söz konusudur. Rakamları farklı demediğinden onlar basamağına da buradaki rakamlardan biri gelebilir. 4 durum söz konusu. Birler basamağına da buradaki rakamlardan biri gelebilir. 4 durum söz konusu. O zaman çarptığımızda arkadaşlar cevabı 64 buluruz. Evet gençler, güzel sorular vardı. Mümkün olduğunca dilim döndüğünce açıklamaya çalıştım. Umarım her şey anlaşılmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.